Cümleten selamünaleyküm can dostlarım. Hayırlı günleriniz olsun. Ne yaparsınız, nasılsınız can bacılar? İnşallah iyisinizdir. Bizler de soracak olursanız iyiyiz çok şükür. Ben Saraf'tan geliyorum. Fulya kızımın öyle diyor Fulya. Anne niye döşetmedin diyor. Şey bitmiş can dostlarım. İnce bitmiş. Pınar teyzesinin aldığı kolyeye de döşeme olmadı. Onun ne makinesi gerekiyormuş.
Hı hı.
Onu ha kaynak makinesi gerekiyormuş Fulya.
Aksaray'da olacak işte o. Hı hı.
Kaynak olacakmış. İstersen dedi altınlar kalsın dedi. Ben yarın döşeyip gelin götürürüm dedi de yarına da cesaret edemedim. Çünkü ya giderik ya gidemezik.
Hı.
Kalır çünkü motorun annem zor yani bu havada. O yüzden can dostlarım, bu teyzene sen bir teşekkür et öncelikle şuna.
Gülcan teyzeme çok teşekkür ederim.
Bunu Gülcan Şimşek bacım gönderdi can dostlarım. Bunu Gülcan Şimşek bacıma çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Elisa Armin'imin altını bunu o bacım gönderdi. Şu ikiyi de can dostlarım.
Sevinaz'a da, Sevinaz'a da teşekkür ederik.
<laughs> Aynen.
Ebemiz ebemiz. Bir tecik ebemiz.
Birisine kızımın, birisi kraliçemin, birisi de ay yüzlümün. Bu ikisi de ben gariban aldı. <laughs> Bu üçünü bugün aldım. Aslında ben bunları öbürünün başını koyup kenarlarına yaptıracaktım ama olmadı. Yani şişi olmuş.
Kaynak lazım ona.
Kaynak makinesi Aksaray'daymış. Oraya döşedim dedi. Burada boncuğa yapacağımış. Boncukları da bitmiş. O yüzden Aksaray şey etti. Bura boncuğa döşeyim dedi. Ben de boncuğu 2 gün bekleyene kadar dedim. Böyle bir kırmızı kurdaleye bağlattım. Can dostlarım çiçek de alacaktım. Bebekli çiçek yokmuş. Bir çiçekçi varmış zaten girdim. Bebekli çiçek bulamadım. Normal çiçeklerden vardı. Onu da almadım. Yani böylelikle üstümden şeysi gitti. 2 tane altın değiştim. Biri kızıma değiştim, birini torunuma değiştim. Birer de şey yazdıracağım can dostlarım. Hem Ayhan Kağan'a yazdıracağım. Onu da konuştum. Fiyatlarını da konuştum. Hem Elisa Armin'e altın bileklik yaptıracağım ikisine de. İnşallah bir diğer ay birini alacağım. Bir diğer ay birini alacağım ama ikisini de yazın mevlüt okutturacağım. Oğlum izne geldiği zaman o zaman takacağım. Fulya'nınkinden noksalık getireceğim. O zaman takacağım. Çünkü iyice biliyorsunuz pahalanıyor. Çeyrek ben bir hafta önce 2 milyar, 3 milyar 240 milyon aldıydım. Şu an 3 milyar 350 milyon olmuş. Yani 110 milyon çıkmış.
Hı hı.
Değil mi?
Hı hı.
Cumartesiden bugüne 110 milyon lira çıkmış. O yüzden her ay birininkini alayım koyayım iyice pahalanmadan. Bu ayki sıkıntım gitti. Biliyorsunuz giderken Durmuş'unkini götürdüydüm. Şeyi alamadıydım. Fulya'nınkini alamadıydım. Bu ayda Fulya'nınkini aldım. Bir kızımı aldım. Bir de torunumu aldım. Allah'ım güle güle kullansınlar can dostlarım. İyi günlerde kullansınlar. Kurban olduğum Allah'ım. Öyle bacıcanlar. Biliyorsunuz Pınar teyzesiyle Ayşe teyzesi de gönderdi.
Hı hı.
He, Pınar teyzesiyle Ayşe teyzesini gönderdiğinin çekimini yaptıydım. Onlara da buradan teşekkür ederim. Herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Neriman teyzesi de gönderdi ama onunkini başka bir ihtiyacına verdi. Onu da biz Neriman teyzesine söyledik. Altın almayacak başka bir ihtiyacına diyor. O da okey dedi. Canınız nasıl istiyorsa ona göre dedi.
Okey dedi. <laughs> Okey diyor.
He okey dedi. O okeyli konuşur ya. Neriman bacım okeyli konuşur. O yüzden bugünkü şeyimizi de aldık. Güle güle kullansınlar. Kızçem kullansın. İnşallah büyüdükten geldi de Arminime şey der.
Vermem ki ona.
<laughs> O tim takar.
Onlar benim.
Onun bilekliğini yaptırıyor. Konuştum fiyatlarını.
5 milyardan başlıyor en son.
He.
Aksaray'dan sorduğumuzda.
Altı zincirler şeylere yazımlılar 7, 7,5 civarları. Şişine göre can dostlarım. Kalın zincirli olan 10 milyara kadar var. Normalleri 6 ile 7 arası var.
Hı.
Orta şeyleri 8,5-9 arası var. Var da var. Yani şimdi böyleyse altın bu hızla giderse herhalde birini 15'e anca yaptırırız. En iyisi bir an önce her ay birini <laughs> yaptıralım koyalım.
Aynen.
Torunlarımın sıkıntısı da gitsin can dostlarım. Şimdi haksızlık oluyor. Bu haksızlık kim oluyor biliyor musunuz? Ben haksızlık yapmam. Hande'me haksızlık oluyor. Çünkü İsmail'e de kunye yaptırdım ben. Altın değiştim. Ama Ayhan'a şey demedim. Ayhan'a şimdi bir tane Ayhan'a değişeceğim. Hande kızıma. Onu da değiştim mi vicdanım rahat. Artık herkesinki tam denkli oluyor.
Ha bir Ayhan'a mı kaldı?
Bir Ayhan'a kaldı. Çünkü İsmail'e hem altın taktım ben hem künye taktım. Altın künye yaptırdım koluna.
Hı hı.
Şimdi Ayhan'a da takıp takmadığımdan emin değilim ama illaki doğum yaptığında takmışımdır.
Hı.
Ama yine de içimde şeysi kalmasın. Ben bir de Ayhan'a takacağım. Annesine vereceğim altınını. Tamamdır. Benim adım Hıdır. Elimden gelen budur. Bacıcanlar. Güle güle kullansınlar.
Daha ne öğreneceksin canım?
Bir de dürüm yaptırdım. Ha?
Daha ne öğreneceksin diyorum.
Bir de dürüm yaptırdım.
İki bunlara yaptırdım, iki de bize yaptırdım.
Ama yok canım, bir şey yapmadın ya, takipçilerin gönderdiği parayla almışsın ya kıyafetlerini.
Neyi?
Kıyafetleri.
Asla asla takipçilerim bilmiyor mu ben? O dışarıdan gelen takipçi, onların dediğini kulak ben asmam.
Hı.
Ben her ay maaş aldığımda gittim, alışverişimi yaptım, çekimimi yaptım. Takipçilerimin gönderdiğini takipçilerim gönderiyor diye çekimini yaptım.
Hı hı.
Kendi aldığımı da kendim aldım diye çekimini yaptım. Hatta kendi aldığımın çekimi Hande'nin evi. Değil mi Fulya?
Hı hı.
Ora. Oğluma da kendim aldım. Onun çekimini de Hande'nin evinde yaptım. Çünkü orada alışveriş yaptım, orada yaptım. O yüzden kimin ne dediği gaye almam. Zaten takipçilerim ne gönderirse alın. Çeyrek altın geldi. Niye üçünü de ben aldım demiyorum. Üçünü ben aldım demiyorum. Desem derim ama buyurun. Bunu bacım gönderdi. Şu ikiyi ben aldım. Yani bütün takipçilerimin gönderdiklerini zaten çekimini yapıyorum ki. Onlar ne gönderdiyse ayrı ayrı isimlerini vererek çekimlerini yapıyorum. Yani bir takipçinin gönderdiğini ben kendim aldım diye çekim yapsam illa ki o takipçi de diyecek ki bana bunları ben gönderdim abla sen nasıl yapıyorsun diyebilir.
Hiç.
Ya da İstanbul Ucuzluk'ta biz alışveriş yaparken siz çekim yapmadın mı? Yaptı.
He.
İstanbul Ucuzluk'ta biz alışveriş yaparken çekimimizin zaten ufak tefek müzik açılarına kadar kaçamak çekimlerimiz var.
Hı hı.
O yüzden kim ne derse desin çok kale almıyorum artık. Yoluma bakıyorum. Hiç kimsenin dediği de umurumda değil. Bu ben çocuklarımın için yapıyorum. Ve bunu çocuklarıma kullanıyorum. Ben her zaman söylüyorum. Benim oğlum uzmanmış, damadım uzmanmış, kızım koyda oturuyormuş. Kendim ben hepsini ayrı ayrı hiçbir şey gönderemesem bile bir çikolata parası yine gönderirim. Bunu da bu ay çikolata alayım benden diye. O yüzden hiç kimsenin ne dediği umurumda değil. Benim bütün çekimlerim açıkta, net. Kimin ne gönderdiğini de gösteriyorum. Kimin ne aldığını da gösteriyorum. Kendi aldıklarımı da gösteriyorum. Bu iki altını hiç kimse diyemez. Bunu başkasının tavşisiyle mi aldın? Takipçilerim. Evet, takipçilerin parasını aldım. Bu benim YouTube maaşımla aldım. Hepinizin hakkı var. Ama yani bunu gönderenlerinkini de ayrı alıyorum. Herkesinkini Pınar bacım gönderdi, yaptım çekimini. Ayşe bacım gönderdi, yaptım çekimini. Bugün bacım gönderdi, yaptım çekimini. Bu ikisini de kendim aldım. Yani bunu ne dillerse desinler. Artık ben hep engelliyorum ki herkesi engelliyorum. Yani silmiyorum. Ben hep söylüyorum zaten. Boş verin, mesajlar dursun da ben hepsini engelleyeyim. Giremesinler bir daha.
Hı hı.
O yüzden çok da önemli değil. Ben çocuklarıma bakarım. Ben çocuklarımla kendi ön görüşüme bakarım. Kimin ne dediği umurumda değil. Çünkü vicdanım rahat. Ben bugün maaş aldım.
Binlerce şükürler olsun. Şiisine bereket. Yani hanginiz sebeplenmediniz kızım bugünkü aldığım maaştan?
Hepimiz sebeplendik. Zaten direkt bana yattı.
Yani herkes sebepleniyor. Can dostlarım. Oğlum da demem, kızım da demem, torunum da demem, kızlarım demem, oğlum demem, kocam demem, kendim demem. Yani bir elin verdiğini bir el görmez. Belki daha başka illere de kullandığım şeyler var. O yüzden Allah bin bereketini versin. Ben olduğu gün harman, olmadığı gün kavran. O işteyim. Yani öyle. İlerleyen saatlerde görüşürüz can dostlarım. <laughs> Güle güle kullansınlar. Allah'ım iyi günlerde kullansınlar. İnşallah Aksaray'a gittiğimizde ben bunu gerdanlık döşedirim. Döşeme halinde size gösteririm. Çekimini yaparım.
Hı hı.
5 tane altın oldu kızcağımın. <laughs> Uğurlu geldi. Gerçekten Elisa Armin çok uğurlu geldi. Her şekilde uğurlu geldi. Evlerine de bereketli geldi. Evime de bereketli geldi. Her şeysi bol. Bolluk içinde geldi. Gerçekten kız çocuğu bereketliler. Gerçekten bereketine ve bolluğuyla geldi. O yüzden hoş geldi, sefa geldi. Kurban olduğum Allah'ım herkeslere versin, herkeslere tattırsın. Rabbim de çok olmayan herkese, bana da yok mu diyen herkese, herkes anneanne olsun, torun tatsın. Anne adaylarımız anne olsun, onun tadına baksın. Öyle can dostlarım, ilerleyen saatlerde görüşürüz. Hepinize hayırlı günler. Bay bay. Cümleten selamun aleyküm can dostlarım. Biz şeydeyiz.
Zülfü o meyve suyunu bir burası mı?
Neredeyiz Ruziye, buranı da Demtaş Belediye Başkan Adayı İsmail Kavun bürosundayız.
Bir tane bir hele.
Nasıl çıkmışsınızdır?
Sizi çekmiyorum, korkma.
Halalarım.
Burası da mutfağımız. Çay servislerimiz buradan devam edecek. <clears throat> Belediye Başkanı adayı İsmail Kav diyoruz. Can dostlarım, bugün toplantı vardı. Biz buradaydık. Toplantımız bitti. Resimlerimizi çekindik. Şimdi buranın temizliğini yapıyor. Bu da Çişminaz. <laughs> Selam ver. Ne yapıyorsunuz da?
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? <laughs>
<laughs> Nerede annem?
Kaç kişi var ya? Çay dolduracağım hala.
Çay şey diyor mu?
He, hazır çay.
Tatlıyı da içme. Gerçi servistekini yediler.
Söyleyebilirsin.
Getiriyor musun şeyi?
Çekmiyorum seni.
Evet.
Arkadaşlar benim saçım, yapışkanlı saçım 10 veya 15 güne kadar geliyor.
Görünmez, geç. Hı. Çok mutluyum de.
Aksaray, evet çok mutluyum. Çok teşekkür ederim herkesten. Herkesi çok seviyorum.
Buradan Antalya'ya.
Buradan Antalya'ya selamlar olsun.
Aynen. Vesile olan Filiz Bora bacıma. Ondan sonra da yaptıran gönüllü arkadaşlara çok çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Abla Mihriban'ı çağıralım mı?
<laughs> Sizi çekmiyorum.
Mihriban kamera var ya ondan konuşmadı.
Hani?
Sen konuşuyorsun ya.
Ha tamam.
Mihriban gel.
Soğan bu soğuk dillere.
Hep bizim telefonlarımıza mı gelecek şey kız? Anket şeysi. Tam destek, son destek.
Yine kime destek?
Arkasındayız İsmail Kav'ın sonuna kadar.
İsmail Kav'a destek. Kime destek?
<laughs> İsmini söyler diye.
He.
İsmail Kav. Arkasındayız sonuna kadar.
Cümleten selamun aleyküm can dostlarım. Hayırlı günleriniz olsun. Tekrardan hayırlı pazarlar, hayırlı hafta sonları. Öncelikle vatan sağ olsun diyeyim. Vatanımız sağ olsun, milletimiz sağ olsun, bayrağımız sağ olsun. 12 eve ateş düştü. Kurban olduğum Allah'ım hiçbir annenin bağrını yanık gitmesin ama ateş düştüğü yeri yakar can dostlarım. Üzgünük. Vatan olarak üzgünük, millet olarak üzgünük ama her zamanki dediğimiz gibi vatan sağ olsun. Rabbim Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin, şehitlerimizi nurlar içinde yatsın.
Amin.
Kurban olduğum Allah'ım annesine, babasına, eşlerine, çocuklarına Rabbim sabır versin. Buradan yani ailelerine başsağlığı dileyelim. Ne diyeyim de can dostlarım diyecek. Yani gerçekten bir kelimeyi birbirine şey demiyorum. Gerçekten hem asker eşi olarak hem asker annesi olarak yani çok üzgünüm. Gerçekten çok üzgünüm. Yani kelimelerle hitap edemiyorum. O şekildeyim. Gerçekten <clears throat> vatan sağ olsun. Can dostlarım her zaman ayaktayız. Bayrağımız için, vatanımız için dimdik. Gururlu bir şekilde ayaktayız. Vatan sağ olsun. Ailelerine de Rabbim sabır versin. Hepimizin başı sağ olsun. O şehitler hepimizin. Ailesinin ama hepimizin. Ateş düştüğü yeri yakıyor. Aileleri bizden daha kat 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 fazla yanıyor ama bizler de üzüldük, bizler de yandık. Yani bizler de tepkisiz değilik. Kahrolsunlar. Başka hiçbir şey demiyorum can dostlarım. Kahrolsunlar. Ama hayat devam ediyor. Yapacak bir şey yok. Bizim bugün toplantımız vardı. Bayan toplantısı. Can dostlarım biliyorsunuz benim yeğenim adaylığa çıktı. İsmail Kav. Bugün onun toplantısı vardı. Bayan toplantısı vardı. Biz toplantıdaydık. Oradan ufak bir çekim yaptım size.
Biz oy toplayıyor. Yani gecemiz gündüzümüze karıştı. Gündüzümüz de gecemize karıştı. Yeğenimin arkasında her an, her dakika arkasındayız inşallah. İnşallah kazanırız. Kazanacağımıza da eminik. Yani girdiğimiz illerden de Allah razı olsun. Verenden de Allah razı olsun. Vermeyenden de Allah razı olsun. Ama eminim ki gerçekten gerçek bir yüz, gerçek bir kan, gerçekten bir can, genç, atılımcı, eminim ki destekleyecekler. İnşallah kazanacak. İnşallah İsmail Kal kazanacak. Can dostlarım, biz orada toplantıdaydık. Saat 2'ye kadar falan oradaydık. 2'den sonra da <clears throat> biraz şöyle bir dolaştık. Akrabaların, eşlerin, dostların, halkın görüşlerini almaya çalışıyor. Herkesin gönlünden geçmeye çalışıyor. Bir bayan olaraktan gruplarımız var. Çok güzel gruplar oluşturuldu bugün. Gruplarımız var. İnşallah Allah'ın izniyle o gruplarla belirli bir kitleye seslenmeye çalışacağız. Elimizi uzatmaya çalışacağız. Varlığımızla, yokluğumuzla her şekilde herkesin gönlünü almaya çalışacağız. Çok bir yoğun tempodayız. Çok bir yoğun gecemiz gündüzümüze karıştı. O gün de söyledim. Gece filan mesajlarınıza cevap veremediğim dediğim. Çünkü ezan okundu, yemeğimizi yiyor. İnan bulaşığım bile yıkamadan bulaşıkları sürüyor. Gidiyor gece 12'ye kadar. Gece 12'de geliyor. Sabahta bir kahvaltı yapıyor. Ortalığı topluyor. Tekrar 12.30 bir arası tekrar çıkıyor. Çünkü kasabamız çok büyük. Herkesin gönlünden geçmek gerek. O yüzden bugün de kol olduk. 3-4 grup oluşuldu. Artık birimiz bir yandan, birimiz bir yandan herkesin bütün Demirci kasabasındaki büyük küçük herkesin gönlünden geçmeye çalışacak. Herkesin şeylerini dinlemeye çalışacak, sorunlarını inşallah. <clears throat> Yani böyle bizim buralarda böyle can dostlarım, şehir illerinde gidersin oyunu kullanırsın ama kasaba illerinde biraz böyle olunur. Biraz küçük olduğu için, adaylarımız da 3 olduğu için o yüzden biraz çiğli olur, çekişmeli olur, gezmeli olur, toplamalı olur. Yani öyle kasabalar, köylerimiz böyle. O yüzden durumumuz bu. Ben dün Fulya'da yattım. Fulya burada. Fulya konuşabilir.
Geri geldim.
<laughs> Geri geldimdir.
Mekanda online.
Beşiği de şuraya kurduk can dostlarım. <laughs> Beşiği de gösterdin mi?
Gösterdim.
Beşiği de oraya kurduk. Herhalde şey ıssız şey etmez Fulya.
Yo yo iyi.
Şey neredeydi? O su getirdiğim su.
Şuradaydı. Öbür tarafında.
Şunda böyle uyudu mu şuraya şöyle kapatıyor. Çünkü duvardan soğuk gelirdi. Öbür türlü televizyonun altında kalıyordu. Evinde de televizyonun altındaydı. O yüzden can dostlarım şurada camın ağzı. Oradaki çiçeği bu tarafa aldım. Beşiği de buraya kurduk. Sabahleyin akşam ben orada yattım. Sabahleyin erkenden sağ olsun Ramazan abim geldi. Arkası açık bir arabayla. Çünkü beşiği falan normal taksiyle gelmezdi. Allah razı olsun Ramazan abimden, Ruziye bacımdan. Sabah geldiler. Malzemeleri getirdik. Valizini topladı. Beşiğini aldık.
Yaşar İstanbul'a kere saldım. <laughs>
Yaşar İstanbul'a kerese aldımdır. Hayırlısıyla gitsin, çalışsın.
Ah, İnşallah iyileşti canım.
Bamış iyileşmiş mi?
Yarın sabah işbaşı.
Kursak büyü diyor. Şirket işiymiş, sigortalı.
Hey canım. Kız.
Orayı geri kapattık can dostlarım. Kapısını pecesini kilitledik sabah. Ondan sonra oturma odasının kapısını da açtım.
Bir giderken bir şeyle valizle mi gidecek bu sefer?
Bu sefer az. Çocuğun mamasını getirdik kartonun biriyle. Bezlerini getirdik. Islak mendil getirdik. Bir sepette kıyafet getirdik. Bir de küçük valizle Fulya kendine getirdi. Bir de beşiğini aldık geldik.
Geri kurulduk ya.
Kursak büyü diyor bacıcanlar. Hışkırıyor. Can dostlarım 10 dakikalık videom vardı benim. Cumartesi mi çektiydim Fulya videoyu?
Hmm.
10 dakikalık cuma mı çektiydim?
Cuma.
10 dakikalık videom vardı ama dün hiç yani üstüne ekleyip atmak istemedim. O yüzden bugün biraz şey diyeyim dedim, çekeyim dedim.
Çok yaşa.
Bugün atalım dedim. Ben öğlenleyin saat 11.30'da çıktım. Songül gelin geldi beni 11'de mi aldı? 11.30'da aldı.
11 11.
O çıkışımla Fulya valizlerini boşaltmış. Çocuğun valizi şişini boşaltmış. Kartonları boşaltmış. Dedim burası mutfak iç içinde olduğu için can dostlarım burada daha güzel şey der. Dedim sakın dışarı bu tarafa dışarı çıkma. Kaç gündür de evdeyim. Fulya diyor ki anne diyor senin ev böyle mi olurdu diyor bana. Dedim oluyor çünkü hiç evde değilim. Hiç evde yokum o yüzden.
Pasaklı.
Pasaklı diyor bana. Bacıcanlar. Evleri biraz şiitmedim. Bugün akşamına inşallah yemeğimizi yedik mi öbür tarafların temizliğini yapalım. O şeyin Fulya çocuğuna baksın. Çünkü gündüzleri pek şey oluyorum. Yoğun. Bugün akşam bir yere gitmeyecek. Bugün dinlenme günümüz. Başka gruplar gidecek. Bugün bizim grup. Ben yeni geldim daha. Yeni geldim. Üzerimi çıkarttım ceketimi. Bugün akşam başka gruplar var. Bugün biz ısratlıyız.
O yüzden bugün ben öbür tarafın temizliğini yapacağım. Çünkü <clears throat> banyo tarafını toplamam lazım. Oraya usta gelecek. Oraya çamaşır makinesini çıkartacak. Bir an önce bulaşık makinesi alacağım. Çünkü çocuklar da rahat etsin. Çıkarttığımız makineye koyup bir de biz rahat edelim.
Aynen.
Bulaşığı makine yıkasın.
Korkum var, ben yine elimde yıkarım.
Niye?
Alışmıştık ya.
Hiç çıkamaz kızım. Zaten soframızı kaldırdık mı hemen suyla şider şider makineye doldururuz. Akşama doldururuz, sabaha doldururuz, sabaha açarız. İnşallah beceririk. Unuttum gittim ben bulaşık makine kullanmasını.
İyi ki de.
İnan ki unuttum, hiç hatırlamıyorum. Yıllardır yok benim bulaşık makinem.
Yok ki de.
Yok ki. <laughs> Konuştun mu Ayhan? Bir çamaşır makinesini çıkartalım da orayı deldirelim. Kapıya kuralım. Hele ki payasa düşmedi.
Olur öyle şeyler. Alışkın.
Hadi şöyle düşseydi.
Alışkın bir şey olmaz.
Parçalanırdı. Kuzum da kursak büyütüyor herhal. Uyanık ne kadar, ne zamandır uyandı bile?
Bir saattir babam oynuyor.
Gece beni uyutmadı bugün.
Hı hı.
Zaten saat 11 miydi geldiğim?
Hı hı.
11 idi geldiğim. Gittim Fulya'ya. Fulya'dan sonra başka yere gittik. Oradan geri beni getirdiler, oraya bıraktılar. Oradan saat 11'den saat 4'e kadar. Ama aralıklı uyudum. Dedim Fulya sen yat uyu, hiç şey etme kızım, dinlen dedim. Bu yattı, saat 4'e kadar uğraştık. 4'te de Fulya dedi ki anne o öyle olmayacak dedi. Uykusunu aldı ya. Kalktı benden aldı.
Hı.
Aman annesi aldı da şöyle yatırdıydı, can dostlarım uyuyuverdi.
O başkasına eziyet ediyor da şeyde. Yaşar'a da öyle diyor. Yaşar'ı kucağında sallıyor, ıh demiyor. Ben aldım hemen uyuyor. Ağlatma çocuğumu.
<coughs> Köyde de bir salgın varmış.
Kız.
Öyle korkuyorum ki hastalayacak da çocuklara geçecek diye. Öyle can dostlarım. Durumumuz bu. Sevil bacınızın son hali bu.
Ne diyor kız o?
Anlamadım ki çocuğu aratma. Şöyle bir kaldır Ayhan. Çocuğu kaldır. Öyle yatırma sırtı zaten. Anam ne kuzum? Ne fıstığım? Şapkasını çıkartmış.
Babam çıkarttı havasına ismi.
Sırtına bir pembe yelek giydirmişler. Bir pembe çiçekli tulum giydirmişler.
Ee,
Bak hele bak hele bak hele. Kızım. Ay parçam. Hii, anneannesinin prensesi bu kızım. Sen nereye geldin yine kızım? Ne kadar diyor mekana geri döndüm diye.
Buracık tanıdık gelirdi. Buranın neydi ki diye ne kadar diyor.
Nasıl bakıyor baksana. Kuzum. Teyzeleri, anneanneleri bunun iyice gözüne hem açıldı artık. 21 günlük mü olduk?
Hı hı.
21 günlük olduk. Can dostlarım artık yavaş yavaş takip etmeye falan başladı bize.
Kısa.
Dedesi kafayı bozuyor bu arada.
<laughs> O esniyor bu da az.
Şöyle bir döndüreceğiz. Çocuk olmasa döndürürük de. Kızım. Ay parça.
Kuzum. Kuzuma kuzuma numara.
Anam. Sen bana mı bakıyorsun anneannem? Gel kızım. Gel kızım. Dedesine hiç çıktı can dostlarım. Gayrı diyorum ki Fulya, Fulya diyorum.
Çocuğumla vermez ha.
Artık diyorum sırtını hiç durmadan dinlendirir. Baban diyorum hiç durmadan onu gezdirir. Kurtuldun kızım diyorum.
Akşamları bu performansı gece de beklerim. Evet, dedim uyanacağım.
Gündüz uyuyor ama gece biraz şey diyor. Uyumuyor.
Beşikte cıldırdıyor.
Sırayla bakıyor, bir gün biri yatıyordu, bir gün biri yatıyordu.
He. Alıştıydık.
Alıştılar da. Bugün de ben şey ettim. Dört.
Yaşar'ı ben de, o beni dinlendiriyordu, ben onu dinlendiriyordum. Ben yine uyandırıyordu da ben öyle şey değildi hani.
İyice yine mesa uyandırıyor.
Yine mes uyandırıyordu.
Sabahda şey yapıyorlar, video çekiyorlar. Uykuda, şeyde,
Resim dedi.
resimde. Can dostlarım, bugünlük de bu kadar olsun. <clears throat> Akşam oldu. Kendinize iyi bakın. Sevil'in dünyasında kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın bacı canlar. Herkese hayırlı akşamlar. Hepimizin başı sağ olsun. Kendinize iyi bakın. Bayrağımız inmesin, ezanımız susmasın. Vatan sağ olsun can dostlarım. Herkese hayırlı akşamlar. Herkese.